Gel doğrul şunu koyalım.
Ya iyiyim hanım, iyiyim ben.
Uzat ayağını. Pansuman saatin geldi.
Daha bismillah yeni yaptık pansumanı.
Olur mu canım? İki saat oldu. Dağhan, sen misin çocuğum?
Benim anne.
Yatarken yaparız hanım. Hem öyle yarayı ikide bir ıslatırsan nasıl iyileşecek bu yara?
Baba?
Az kalsın araba çarpıyormuş.
Ne?
Korkutmasana kızı hanım. Görünmez kaza işte kızım. Bilemedim adamın freni mi patladı, içkili miydi, neyin nesiydi.
İyi de siz abimle değil miydiniz?
Zaten abin olmasaymış Allah korusun.
Bir görecektin ha. Nasıl siper etti kendini. Ondan sonra ortalığı birbirine kattı. Katmasaydı iyiydi.
Ya kesin kaza değil mi? Yani kesin kaza, onlar yapmadı.
Ne demek o? Kimler yapmadı?
Selvi ablaya saldıranlar.
Ne dedin sen?
Çıkarmayacak mısın?
Yok, sonra çıkarırım. Sen geç.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Daha ne yapıyorsun sen? Niye hala o davanın peşini bırakmıyorsun?
Anne.
Kendini öldürmeden rahat etmeyecek misin sen? İçimizden biri ölmeden durmayacak mısın ya?
Anne bir sakin.
Halil Allah aşkına bir şey söyle Halil ne olursun.
Ne diyeyim Sabiha, ne diyeyim? Hı?
Annem, canım annem. Gel buraya, gel. Tamam. Tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam. Bak birinizin kılına zarar gelse var ya yakarım dünyayı. Tamam anneciğim, tamam, sakin ol. Bir şey olmayacak.
Ya bu kızcağıza bile bulaşmışlar.
Yok. Yok Sabiha teyze. Bana olanlarla Dağhan'ın hiçbir alakası yok.
Kim bunlar oğlum ha? Kim bunlar? Ne istiyorlar senden?
Zaten artık kim olduklarında bir önemi kalmadı. Dağhan kapattı artık bu dosyayı. Değil mi? Bıraktı artık bu işin peşini. Hem yarın tazminatını da alacak.
Hepiniz için tertemiz bir sayfa açılacak. Bütün bu olanları unutacaksınız.
Sen öyle söylüyorsun ama bak o hiçbir şey demiyor. Hiçbir şey demiyor. Susuyor. Hayır diyor aslında. Peşini bırakmayacağım diyor. Ben oğlumu bilmez miyim? Halil şuna bir şey söyle.
Tamam, sakin ol sen. Sakin ol.
Tamam. Yarından tez yok. Evi boşaltıyoruz. Başka bir eve geçeceğiz. Bir iki arkadaşım var. Onlar da sizi kollayacaklar. Daha güvende olacaksınız.
Dağhan, oğlum bunlara lüzum var mı?
Böylesi daha iyi olacak baba. Böylesi daha iyi olacak.
Bana yalan söyledin değil mi? Duracağım demiştin. Bu işin peşini ben artık bıraktım demiştin. Ama devam ediyorsun. Dağhan cevap ver. Bir şey söyle ne olur. Ne yapacaksın?
Seni evine bırakacağım.
Dağhan. Neden? Neden? Hem de bugün olanlardan sonra. Babanı neredeyse öldürüyorlardı.
İşte tam da bu sebepten dolayı
Ama bugün karar vermiştin. Babanı öyle gördükten sonra tamam bırakacağım demiştin.
fikrimi değiştirdim.
Fikrini değiştirmen için bir şey olması gerekiyor. Bir şey oldu. Ve sen bana söylemiyorsun. Ne oldu?
Ne oldu? Selvi biliyor musun? İnsan öğrenemiyor. Öğrenemiyor. Etine böyle kızgın damgayla basılmayınca öc almanın ne demek olduğunu öğrenemiyor. Benim her yerim damga damga. En çok da burası. En çok da burası yanıyor. Olan bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.